Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 8. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi 1. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz. Ayetleri evrenin yasaları kapsamında hangi yasa olduğunu karşılarına yazınız. Evet, yasalar neydi değerli arkadaşlar? Toplumsal yasa, biyolojik yasa ve fiziksel yasalar. Tabii ki ben bu soruların cevaplarını önceden buraya yazdım. Videonun çok uzun olmaması için değerli arkadaşlar. Birinci ifademize bakalım, ayetimize. Bir toplum kendisinde bulunanı, yani iyi davranışları değiştirmedikçe Allah onlara verdiği bir nimeti değiştirmez. Burada toplum gördüğümüz için ne olacak değerli arkadaşlar? Toplumsal yasa olacak. İkinci ayetimiz, yeryüzünde birbirine yakın olan toprak parçaları ve orada çeşitli meyveler yetiştiren ağaçlar vardır. İçlerinden bir kısmı tatlı, bir kısmı ekşi olur. Şüphesiz ki bunlarda akıl edenler için ibretler vardır. Genelde böyle bitkisel şeylerden, biyolojik şeylerden bahsedildiği zaman bu hangi yasa olacak değerli arkadaşlar? Biyolojik yasa olacak. Diğer bir ayetimiz, sizden önceki milletlerin başından geçen olaylar gelip geçmiştir. Yeryüzünde gezin dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu görün. Burada millet dediği için değerli arkadaşlar ne diyeceğiz? Toplumsal yasa diyeceğiz. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Güneş ve ay dediği için evrendeki fiziksel bir durumdan bahsettiği için bu da fiziksel yasa olacak. O insanı alaktan yarattı, yani embriyodan yarattı. Burada da insanın biyolojik özellikleriyle ilgili süreçlerden birisinden bahsettiği için buna da ne diyeceğiz? Biyolojik yasa diyeceğiz değerli arkadaşlar. İkinci sorumuz. İrade en az iki seçenek arasından birini tercih edebilme gücüdür. İrade kaça ayrılır ve isimleri nelerdir? Yazınız. Bu iradelerin tanımlarını da yapınız. Değerli arkadaşlar, irade ikiye ayrılır. Külli irade ve cüz'i irade. Külli irade dediğimiz şey Allah'ın dilemesi ile olanlardır. Mesela nerede doğduğumuz, anne ve babamızın kimin olacağı gibi durumlar. Bunlar külli iradedir. Bir diğeri de cüz'i iradedir. Bizim tercihlerimizdir. Örneğin yazılıya hazırlanırken okul destekçimi tercih ettiniz. Dileseydiniz tercih etmezdiniz. Bu da cüz'i irade ile ilgilidir değerli arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıda verilen kavramların tanımlarını yazınız. Birinci kavramımız ecel. Her insanın dünyadaki yaşamının sona ermesidir.
Ömür doğumdan ölüme kadar geçen yaşam süresidir. Rızık insanların yaşaması için Allah tarafından verilen her türlü nimet ve geçim aracıdır. Kader Allah'ın evrende olacak her şeyi önceden bilip planlaması, takdir etmesidir. Kaza ise Allah'ın takdir ettiği şeylerin zamanı gelince gerçekleşmesidir değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunları da cevapladık. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen olay ve ayetlerde kader ile ilgili hangi kavramlara vurgu yapılmıştır? Bir gün sahabilerden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Mescid-i Nebi'de ziyarete gelir. Sahabi Allah Resulü'nün yanına girdiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona devesinin ne yaptığını sorar. Bu sahabi de Allah'a dayanıp güvenip dışarıya salıverdiğini söyler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Önce deveni bağlayıp öyle Allah'a dayanıp güvenseydin ya. Evet değerli arkadaşlar, burada baktığımız zaman öne çıkan kavram nedir? Tevekküldür. Tevekkül kişinin elinden geleni yapıp sonradan Allah'a dayanıp güvenmesidir. Mesela yazılıya hiç hazırlanmadan, hiç çalışmadan Allah'a dayanmak, güvenmek olur mu? Olmaz değerli arkadaşlar. Önce çalışacağız, sonra Allah'a güveneceğiz. Çünkü Allah Kur'an'da ne diyor? İnsana ancak çalıştığının karşılığı vardır demektedir. Şüphesiz insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Bu da neyi gösteriyor değerli arkadaşlar? Emek ve rızık kavramlarını bizlere gösteriyor değerli arkadaşlar. Beşinci soru. İnsanlar kendi yaptığı hatalardan başına gelenleri kadere yükleyerek sorumluluktan kaçmak istemektedir. Günlük hayatta bu ifadelere oldukça sık rastlamaktayız. Yukarıdaki metinden hareketle günlük hayatta kullanılan bu ifadelere 3 örnek veriniz. Benim kaderimde bu varmış, başka çarem yok. Bu başıma gelmesi gerekiyormuş. Elimden bir şey gelmez ya da kaderimde varmış. Ne yaparsam yapayım hep kötü şeyler benim başıma geliyor. Kaderim böyleymiş diyerek değerli arkadaşlar yanlış bir kader anlayışıyla hareket etmiş oluyoruz. Bu tür ifadelerden kaçınmak gerekiyor. Altıncı soru. Ayetel Kürsü'nün anlamını yazınız değerli arkadaşlar. Evet. Allah ondan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diri olan ve her şeyi ayakta tutan Allah'tır. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Onun izni olmadan onun katında şefaat edecek kimdir? O öndekini de arkadakini de bilir. Onlar değerli arkadaşlar, yani önlerindekini ve arkalarındakini de bilir derken kişinin geçmişte neler yaptığını ve gelecekte de neler yapacağını Allahu Teala bilir. Onlar onun ilminden, onun dilediği kadarından başka hiçbir şeyi kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Onun kürsüsü yani onun yönetimi, hükümdarlığı, hükümranlığı.
Gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların korunması ona ağır gelmez. O yücedir, büyüktür değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.